Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Minecraft neydi o serinin adı? Yeni serinin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dev taş bloğu yapacağım. Biliyorum köprü yapacaktım ama neyse ben de böyle bir şey yapayım dedim. Ne olsun şimdi? Arkadaşlar bu arada benim Minecraft'ımı birisi oynuyor. Şöyle bir göstereceğim. Ha, az önce geldiğimde bu stil değildi. Oyun İngilizce değildi ve o yüzden ismini sakın girme dedi. Baksanıza ne yapmış. Şimdi giren kişi kim bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi böyle torçlar koymuş etrafa. Böyle saçma saçma enchantlar basıyor. Bum. Ve enchantlı okum var galiba. Aynen. Yani ben buna ok sıksam regenli canı oluyor. Bunun kim yaptığını bilmiyorum elbette. Kendim yapsa ben niye yalan söyleyeyim size? Onu söyleyeyim. Her neyse acele edeyim ben de hemen. Abi bu ne biçim bir yazıdır? Üstelik klavyede öyle bir tuş yok ki. Teşekkür ederiz ne be? 8 yapacağım. 8 veya küçük mü? 8. Tamam 10. Azıcık acelece yapayım. Ne oldu be? He, kapat. <laughs> Tamam doğru yapmışım. Bugün Allah rızası için ne yaptım? Tamamdır. Şimdi o kadar büyük müdür bilmiyorum. Şimdi azıcık videoyu ben durdurayım. Evet şimdi kenarları yapmak var. Kapı çaldı bu arada. Her neyse onlar bakar. Ha bu arada şu an ben iPhone kullanıyorum. Hayır şu an annemin telefonu var. Ben de şu an annemin telefonu kullanıyorum. Ben yalnız saymadım. Aman neyse. Yalnız bu bayağı büyük oldu. Bir dakika. Hatta şöyle yapacağım da emin olayım. Aynen. Güzel oluyor mu hiç bilmiyorum. Diyeceksiniz ki bence hiç olmadı. Ama bence siz haklısınız.
Hallettim. Bitti. Şaka dedim, daha bitmedi. İçini kaplamak uzun süreceği için ben de böyle yapıyorum. Bu arada bunun büyük hali şuna benzeyecek. O yüzden buna bakarak yapıyorum. Az şaka dedim. Daha az önce yaptım. <laughs> Nasıl esprilerim berbat demiştim ben size daha önce. Hangi videomdaydı hatırlamıyorum. Ha, bu arada arkadaşlar okullar açıldı. İnşallah okuldaki günleriniz iyi geçiyordur. Benim okuldaki günlerim dayak yiyerek artık <laughs> evet çok öyle bir pis arkadaşlarım var ki hepsi birbirlerine dalıyorlar. Kızları hiç sorma. Böyle. Şu an buraları videoyu hızlandırarak mı geçirsek bilmiyorum. Ve şu an çok sessizim biliyorum. Nedenini de bilmiyorum. Video atamamanın sebebi 7'ye kadar orada olmam. 1 saatlik ders nasıl 7 saat okulda oluyorum? Her ders 1 saat, her ders 1 saat galiba. Ve teneffüslerde 4 5 5 dakika, aynen 5. Yani teneffüsler her zaman kısa olur. Dersler niye bu kadar uzun? Dın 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 dın. Şu an hiç Clash Royale gelmiyor ama ben oynuyorum. <laughs> Telefonumdan da çekemiyorum video nedense. Soğudan çekmeyi biliyorum. Ama çekemiyorum. Öyle bir şimdi anlamadınız biliyorum ama. Normalde yüklüyorum da üstelik iPhone kimlik şifresini de anlamadım. Evet, iPhone kullanıyorum. iPhone 4S. Evet, azıcık durdurayım. Çok sıkıldım, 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 sıkıldım.
İyi gidiyor mu bari ona bir bakacağım. Eh, idare eder. Böyle hızlıca basa basa yapacağım. Bir dakika, benim brightness'ım abi en düşük demiş. Ben de zaten neden bu kadar kara diyorum. Yalnız bu hiç taşa benzemedi, onu söyleyeyim. Şu yandan bakılınca başka bir şeye benziyor. İyi. Evet, 2 saat sonra karşınızdayım. Neden 2 saat sonra? Şunu söyleyeyim. Telefon çaldı. Evet, 2 saat telefonla konuşmak şöyle çene çalıyorlar. Annem elbette annem. Annemin telefonda olduğunu söyledim şu an. Kendime de yeni telefon alacağım ama o Clash of Clans'daki bütün şeylerim gidecek diye üzülüyorum. Anladım, anlamışsınızdır birçoğunuz. Tak tak. Ben ne yağmurmuş be arkadaş. Ha, şimdi aklıma geldi ya. Ben de yağmur bitti mi diyecektim. Taşın üzerinde ilk yatan kişiyim. Islak ıslak nasıl yatıyorsam artık burada. Creeper da orada. Bir kere şunu ok tutturacağım. Artık gözükmüyor. Creeper nerede? Abi bir hareket etmesen. Bum. Tamamdır. Oh.
Tak tak. Evet, burayı da sizlerle birlikte kapatmak istiyordum. Tamam, bitti. Dev taşımız. Hiç taşa benzemiyor ama. Abi biz sıkamadık. Ben harbiden okçuluğu unutmuşum. 0.11.1'de Diamond set oluyordum hep. Şöyle bizim okula kantine de getiriyordum. Herkes game mode'da almıştır falan filan diyorlar. Ama ondan önce de getiriyordum yani çok önceden. Artık güzel yaptım. Emeğe saygı diyoruz. Ve videoyu bitireyim. Arkadaşlar sonraki bölümlerde dostlar sizi seviyorum. Ve bay bay.